Dostlar merhaba. Ee, bugünkü aracımız F K yedi Civic, Hatchback Civic. Onun e, çamurluk sinyalini normalden L E D'ye çevireceğiz. Ürünümüz geldi. Şimdi bunun e, montajı yapılacak. İçinden kabloları kablolarımız var. L E D'lerimiz var. L E D'ler böyle. Kablolar var. Gayet bağlantısı basit. Montajını yapacağız sağlı sollu. Montajını yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu L E D'in montajını yapabilmemiz için buradaki orijinal çamurluk sinyalini sökmemiz lazım. Onun sökümü de nasıl olacak? İçeride bunun bir tek tırnağı var. O tırnağı da bir düz tornavida yardımıyla içeriden hafif bir şekilde bastırarak rahatça çıkarabiliriz. Ondan sonra içinde duyu bağlantısı var. Duyu bağlantısı da söküldükten sonra modifiye ledimizi ledimizi takabiliriz artık. Evet dostlar, L E D montajımızı yaptık. Çamurluk L E D montajı. Şimdi bir test edelim. Çalıştıralım. Bu ilk açılış. Sadece Typer yazısı. Orijinalde ne zaman yanıyorsa o zamanlar yanacak. Bir de bunun ayrıyetten sinyal modülü var. Sinyal modülü de yine aynı sağ sol sinyaller verdiğimiz zaman devreye girecek. Verelim sinyali. Sol. Tamam. Bir de sağ sinyalimiz var. Bu da sağ sinyalimiz. Dörtlülerde ve sinyallerde yanacak. Normalde çamurluk ledi ne